Burdur, Yeşilova, Güney köyündeyiz. Eskiden bura kasabaymış, şimdi köye dönüşmüş. Bugün burada toy var, şenlik var, şölen var. Yörüklerin kullandığı, zaten bura Yörük yurdu, kadim Yörük yurdu, Oğuz soyu. Kullandığı eşyaların sergisi açıldı. Bu köyde gelmiş geçmiş insanların fotoğrafları var. İnsanlar gelip gidiyor. Dudak müziği var, yöre sanatçıları var. Bugün Burdur, Yeşilova, Güney'de şenlik var. İzleyeceksiniz.
Pazarda bal var gelinim, pazarda bal var. Sende bir hal var gelinim, sende bir hal var. Ağana yalvar gelinim, paşana yalvar gelinim. Ah deyle de gelin gelmeye kıymatlı gelin. Gelinim güzelim.
Gelin kınası geldi, gelin kınası, hep gülsün kız anası, hep gülsün kız anası. Oğlan bizim, kız bizim, oğlan bizim, kız bizim, hep gülsün kız anası, hep gülsün kız anası. Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı. Oğlan bizim, kız bizim, oğlan bizim, kız bizim. Çatlasın kaynanası, Çatlasın kaynanası. Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor düğün halayı, kaynanalar çeksin halayı. Baba kızım çok muydu? Baba kızım çok muydu? Hiç oğlunuz yok muydu? Kör olası komşularım, hiç oğlunuz yok muydu? Kör olası komşularım, hiç oğlunuz yok muydu? Evlerinin önü kavak, dalın kırdım ufak ufak. İşte ben de gelin oldum, elim kına, başım duvak. İşte ben de gelin oldum, elim kına, başım duvak. Kız anası, kız anası, hani bunun öz anası? Kız anası, kız anası, hani bunun gül anası? Nazlı nazlı büyüttüm, kucağımda uyuttum. Öpmeyi kıyamadım, büyüdü de gelin oldu. Büyüdüm de Gidiyorsun güzel yavrum güle güle. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ana baba olan bilir yavrusunun acısını. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ana baba olan bilir yavrusunun acısını. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun neler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun neler kuzusuna.
Ay elime mor kınalar yaktılar.
Kaderim yok,
gurbet ele sattılar. Ağlar ağlar gözyaşımı silerim. Of of of. Merdivenden endim endim yıkıldım. Hergüllerden aldım aldım dakındım. Kırmızı gül sendi kaldı tam ahtım. Of of of. Altın tas içinde de gelinin kınan ezerler. Kınan ezerler. Gümüş tarağı ile de gelinin çözerler. Gümüş tarak ile de gelinin zülfün çözerler. Ağlama gelinim, sızlama gelinim, ben yine gelirim. Ağlama gelinim, Sızlama gelinim, ben yine gelirim. Gitti yarim gelmedi, gözlerim ondan yaşlı. Gitti yarim gelmedi, gözlerim ondan yaşlı. Haydi nina nina nina, kızım nina nina nina. Haydi nina nina nina, kızım nina nina nina. Fistanım yeşil olsun, parası peşin olsun. Fistanım yeşil olsun, parası peşin olsun. İstemiyorum zengine, ille sevdiğim olsun. İstemiyorum zengine, ille sevdiğim olsun. Haydi nina nina nina, kızımı nina nina nina. Haydi nina nina nina, kızımı nina nina nina.
Türk'ü ölümden, odur kurtaran, odur yeniden Türk'le kuran. Yaptığı ordu, düşmana kovdu, milleti yurdu, odur yaradan. Türk'ün direği, onun ereği, yüce yüreği, Türklüğe vatan. Bu memleketi, cumhuriyeti camil etti bize armağan. Bizi yücelten adamısın sen, yörü yüzünden sana inanan. Ülkün versin, Türklük beysin, sen Atatürk'sün ey yüce başkan. Atam, cephelerde bir erdin, kendini yurda verdin. Göksünü Türklük için sınırlara sen gerdin. Güven olan bir baştın, aşılmaz dağlar aştın. Türk için, millet için kahramanca savaştın. Karlar içinde yattın, yurttan düşmana attın. Atam yokluk içinde hür bir millet yarattın. Devrimlerde nur oldun, Türklüğe gurur oldun. Bu milletin kalbinde okşanan korur oldun. Şeref ata, şan ata, ata kahraman ata. Ölmez eserleriyle kalplere yaslan ata. Bu yaz çok koydu bize, işledi içimize. Genç ihtiyar her gün bak ağlaşıyoruz diz dize. Başların tacı ata, bizi sen acı ata. Senin yüksek ruhunu millet duacı ata. Ata imanda yaşar, damarda kanda yaşar. Bu atalar atası gönülde canda yaşar. Gönüllerde ortak ol, geçit vermez bir ol. Ey yaslı Türk milleti, atam öldüysen sağ ol.
Teşekkürler. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Sağ olun Sefer. Oturabilirsiniz, kalabilirsiniz öyle.
Çok çok teşekkür ediyoruz. İşte Anadolu kadını, işte Anadolu kadını. Alkışlıyoruz kendisini. Ve şimdi gelin kızımızı oynatalım diyorum. Seni gelecek.
Sineman diye, yar seni gence sineman diye, sol yanıma boş koydum ben, sol yanıma boş koydum ben. Taş üstüne taş durur mu? Taş üstüne taş durur mu? Yar üstüne yar olur mu? Yar üstüne yar olur mu? Yar üstüne yar sevenin, yar üstüne yar sevenin, iki yakası bir olur mu? İki yakası bir olur mu? Meşeli, dağlar meşeli, meşeli içinde, halı kilim döşeli içinde, halı kilim döşeli. Kül oldum, ben bu aşka düşeli, kül oldum, ben bu aşka düşeli, al beni, esmer güzel yarimle, kol kola gezeli. Al beni, esmer güzel yarimle, kol kola gezeli. Bursa'nın ufak tefek
Ne?
olmuş. Hep beraber lütfen. O yarimin kaşları bir omuzdan, bir omuzdan, bir omuzdan saçları, bir omuzdan, bir omuzdan saçları. Al beni. Mendilini beline, mendili verdim eline.
Getirin de kına yakalım, yetmezse gene katalım. Of gelin kızı bulalım, bu gelin kızı bulalım.
Ay gelin a kardeş, kınan kutlu olsun. El oğlu yanında dilin tatlı olsun. Ay gelin a kardeş, kınan kutlu olsun. El oğlu yanında dilin tatlı olsun.
Güneydeyiz. Geleneksel oyunlar yapılacak bugün. Gelin kınası yapıldı. Sergiler açıldı. Akşam da Türk Halk Müziği konseri var.
Haydi.
Yaptılar. Seni seviyorlar.
Oy! Olmadı.
Bir şey olmaz.
Olmadı. Yok yok, geçmiyor daha.
Veysel dikkat edin. Yasin amcanın selamı var. Abo. Abo, çekil çekil çekil.
Olmadı. O kadar değil.
Hoppa. Kumarcı bunlar, içkici bunlar. Oy.
Bir bakın bakalım ya, karıştırayım.
Kumarcı bunlar, içkici bunlar.
Bak bak bak. Feyzi Bey ne diyor?
Ne haber abi?
İyi hocam.
Tersinde bolcada dokuz. Ardıç dalında, ardıç dalında. Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda, yayla yolunda.
Ergaz.
Hani de yaylamda senin de çalbaların kurumuş, kurumuş. Sevip sevip de ayrılması pek zormuş.
Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda.